Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere beslenme çantası için sahurda veya akşam yemeğinde her saate çok uygun, sağlıklı ve lezzetli bir tarif hazırladım. 2 tane yeşil biber, 2 tane patates, 2 tane patlıcanı küp küp doğradım. Üzerine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Tuzunu ekliyorum. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine alıyorum. Güzelce harmanlıyorum. Fırında alt üst ayarda 250 derecede yaklaşık yarım saat kadar pişiriyorum. Öncesinde ıslattığım diğer yağlı kağıdı buruşturup sebzelerimin üzerine seriyorum. O şekilde fırına veriyorum. Bu şekilde hem daha çabuk pişiyor hem de çabuk yanmasını önlüyor. 3 tane domates rendeledim. 3 tane sarımsak rendeledim. Zeytinyağı ile ve tuz ile pişiriyorum. Koyulaşınca ocağımın altını kapatıyorum. Sosum hazır. Sebzelerim çok güzel bir şekilde kızardı. Yaklaşık yarım saatte kızarıyor. Servis tabağıma aldım. Domates sosunu ekliyorum ve üzerine yoğurt ile servis edebiliriz. Bu şekilde bir saklama kabı ile hazırladım. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Yeni tariflerimde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.